Kesin kaybolduk. Ha, annemleri de göremiyoruz.
Annemler 16 dakika önce buradan geçmişler. Annem var ya tam bu ağacın altından geçerken muhtemelen bir sinir krizi geçirmiş böyle. Bağırmış. Bana da saymış, ben sana söyleyeyim. Bana demiş ki öyle böyle yani. Kardeşim demiş ki anne demiş kakam var, anne kakam var deyince bizimki iyice coşmuş. Şöyle ellerini açmış yaradana. Tamam mı? Ama tabii konsantrasyonu çok çabuk kaybetmiş. Çünkü niye akla ben varım. Bana tekrar saymış. Anladın mı? Buradan böyle bir çığlık atmış ama ben bir ince ses duydum az önce. Muhtemelen o ince ses oydu. Tamam mı? Kardeşini sonra kucağına almış. Bizimkisi kakam var deyince buradan böyle yardırıyor. Yürü buluruz onları.